Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, sağlıklı ve mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün bilinçaltı okuması yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasını yapalım. Bilinçaltından neler geçiriyor bu insan olarak kolektife, genele hitap eden bir açılım. Ne zaman videoma denk gelir iseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. Bakalım kolektifin, aklındaki kişilerin bilinçaltında neler geçiyor olarak açılımımızı başlatalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar güzellikler. Bakalım ne diyor bu insan, bilinçaltından neler geçiriyor. Wow, Kupa Prensi, Kupa Kraliçesi ile açtık arkadaşlar. Bu kişi bilinç altında sizin çok güçlü olduğunuzu, güçlü sezgilere sahip olduğunuzu, şifa verici bir insan oluşunuzu, öngörülü bir kadın, öngörülü bir adam oluşunuzu, geleceğe dair tavsiyeler çok vermiş ve bu tavsiyelere uymamış olduğunu bize söylüyor. Sizin sezgisel güçleriniz çok yüksek ve güzel bir dönem sizinle yaşamış olduğunu söyleyen bir bilinçaltı var aklınızdaki kişilerin. Bu insana siz şifa vermişsiniz. Sizinle beraberken şifa bulmuş, duygusallığı sizinle yaşamış, romantik ilişkiyi sadece sizinle yaşadığını söyleyen partnerleriniz çok fazla kafa karışıklığı, kendini bir türlü size ifade edemeyişinin getirdiği sıkıntı ve üzüntüsü var. Zorlu bir süreçten geçiyor. Zorlu bir süreçten geçerken de bu insan bir takım psikiyatrist, yani psikolog destek alabilir. Psikiyatrise gidebilir. Çok sevdiği, inandığı insanlardan destek alıyor olabilir. Canlar çok fazla ama kafa karışıklığı var. Neden bu kafa karışıklığı? Bunu bir soralım bakalım. Bu insanın kafa karışıklığı çok fazla açgözlü olmuş. Cinsel amaçlar için karşı tarafın duygularını kullanmış olabilir. Ego ile insanları ezmiş bir aklınızdaki kişi olduğundan dolayı şu an üzüntü ve zorlu bir sürecin içinde olduğunu. Çünkü bu insan açgözlü bir insan. Cinsel amaçları için karşı, yani sizin duygularınızı hiçe saymış, sadece kullanmış duygularınızı. Ego ile sizi ezdiğini, ezen bu insan şu an ama duygusal anlamda çok yükseliş yaşadığını, duygularının daha üst plana çıktığını, sizi sevdiğini ve bu yanılmalardan çıkmak istediğini, çünkü çok fazla Ya sizden bu zorlu süreci itmesiyle beraber bu aç gözlü olan partnerleriniz şu an duygusal anlamda bayağı yükselmiş. Duygularının farkına varmış. Duygusal doyum sizinle yaşamış. Beyin ve kalp arasında mükemmel dengeyi sizinle kurduğunu söylüyor. Bu size yaptıkları açgözlü davrandıysa, cinsel amaçları için sizi, duygularınızı kullandıysa, duygusal anlamda siz bu kişiyi çok sevmişsiniz, kupa kraliçesi. Şimdiki sürecinde de bu insan kupa kralı olmuş vaziyette. Çünkü ilk zamanlar sizin duygularınızı hiçe saymış, sizin duygularınızı cinsel amaçlı belki de kullanmış olabilir ama şu an onun pişmanlığı ve sıkıntısı içinde olduğunu söylüyor. Kendisi de şu an duygusal bir dönemde duygularını kontrol etmekte zorlanıyor. Çünkü sezgisel güçleri ve dürtüleri bu insanın açığa çıkmış. Bu kişi de sizi seviyor. Çünkü başta kupa kraliçemizi verdi, sonda da kupa kralımızı verdi. Bir ruh eşi bağlantılığı, ruh bağlantılığınız olabilir bu insanla. Bu açgözlü insanın belki de siz biraz adam etmiş olabilirsiniz canlar dedi bu insan bize bilinçaltında. Ve sizler canlar bu çok emek vermiş bir ilişki şu an durmuş düşünüyor ve çok emek verdiğiniz için emeklerinizin boşa çıktığının düşüncesi içinde olduğunu bize söylüyor bilinçaltında. Ben onun bütün emeklerini boşa çıkardım aslında diyen bir aklınızdaki kişi var. Çok emek vermiş olan sizler bu insan şu anki sürecinde bilinçaltındaki emeklerinizin boşa çıktığını, çıkardığını söylüyor. Çünkü çok sabretmişsiniz, çok beklemişsiniz bu insanı. Sizi beklettiğini de bilincini yaşıyor. Çünkü çok yavaş ilerleyen bir aklınızdaki kişiyi görmekteyim. Bu kafa karışıklığı sebep veren bir yuva kurma, bir tamamlanma olabilir. Sizinle yuva kurmak istiyor. Ya da ailevi sıkıntılarından dolayı sizlere tam istediği gibi adım atamıyor. Ailevi sıkıntıları daha çok gündemde oluşu ve bazılarınız için bu aileden getirdiği sıkıntılardan kaynaklı sizinle bir araya gelemiyor. Ailesinden bir kişi yüzünden, bir dişil enerji yüzünden bu insan sizinle tam anlamıyla istediği hayatı ilerletemiyor oluşu söz konusu. Bir takım aklınızdaki kişiler de şunu düşünüyor. Sizinle aile kurmak, istikrarla mutluluğa giden bu yolda geleceği birlikte inşa etmek istediğini söylüyor. Bu kişi artık bu tutkusal anlamda bu yönlerini bırakmayı istiyor. Tekrar bir şans istiyor. Bırakmış da zaten ama <coughs> Sizden tekrar bir şans, fırsat istiyor. Bir ilk adımı tekrar kendisinin atacağını biliyor. Sizden bu adım gitmeyeceğinin çok çok bilincinde ve kendisi bu adımı atacağını bize söylüyor burada bilinçaltında. Güzel bir haberle gelecek olan aklınızdaki kişiler çok fazla tecrübesiz, fevri davranaraktan sizinle bir iletişime gelebileceğini, geleceğini şimdiki bilinçaltında söylüyor. Çok yakın bir zamanda bu insan size bir iletişim isteği ve arzusu içinde olduğunu görmekteyim. Ve hedefine ulaşmak için objektif olmak istiyor. Belki sizler beni dinleyen canların hayatına bir üçüncü kişi, sizler yeni bir insanı hayatınıza alabilme ihtimalinizin düşüncesini yaşayan da bir aklınızdaki kişi var. Siz bunun aklınızdaki kişi değil de başka birini hayatınıza aldığınızı ve bu nedenle tartışmalar ve kavgalar çıktığını bize söylüyor. Bu yeni giren hayatınıza bu insanlar çok daha zeki, otoriter, güçlü, olgun, kuralcı, disiplinli, strateji bir insanla tanışmış olabilirsiniz ve bu üçüncü kişiyi sizler hayatınıza dahil ettiğiniz için bu aklınızdaki kişiden hariç bu nedenle de bilinç altında onun diyor hayatında yeni yeni kişilerinin olduğunun bilincini yaşıyorum ve bu nedenle kıskanıyorum ve bu nedenle de bir an önce adım atmam lazım. Fevri davranaraktan tecrübesiz bir şekilde size adım atmayı planlayan bir kişi var. Sizin hayatınıza yeni biri girdiğinin düşüncesini yaşayan bu kişi kendi kendini mahvediyor bu düşünce içinde. Bazılarınız bunu yaşayacaksınız. Bazılarınız da şu anki sürecinizde yaşıyor ve aklınızdaki kişiyi bu yeni kişiden kaynaklı reddediyor olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişiler de duygusal anlamda çok fazla başa çıkamadığı duygularının içinde olduğunu da bize söylüyor canlar. Sizler başka birilerini hayatınıza dahil ettiğinizi düşünen aklınızdaki kişiler şu anki sürecinde kendi kendini yiyip bitirdiği bir dönem. Onun için fevri olmalı, onun için hızlı hareket etmeli, onun için bir an önce iletişime geçmek istediğini bize söylüyor şimdiki bilinçaltından geçirdikleri canlarım. Yaralarını bu kişi çok fazla şu anki sürecinde yaralarını çok fazla inceliyor ve onları iyileştirmek istediği bir dönem içinde. Evet, hayal kırıklığına rağmen bu ailesinden getirdiği, ailesinin içinde yaşadığı bir hayal kırıklığının olduğunu ve bu hayal kırıklıklarına rağmen bu insan hala gerçekleştirmek istediği hayalleriyle, sizinle gerçekleştirmek istediği o hayallerini kendi içinde yaşasa da artık yoluna bakması gerektiğinin bilinci ve bilincinde olmuş olduğunu ve yoluna kimsenin çıkmasına izin vermek istemediği bir dönem içinde oluşuyla beraber sizi kaybetme endişesini çok yaşıyor. Evet, kendi kendini temkin de ediyor. Endişelenmeme gerek yok aslında. Aslında ben kendi yolumu çizer ve tekrardan sizi gönlünüzü alma eyleminde olabileceğinin bilincini yaşasa da yine de endişesi içinde dahil olmuş vaziyette canlar bu insanın. Temel ihtiyaçlarına artık odaklanıyor. Kendi neye ihtiyaç duyuyorsa onlara odaklandığını ve onlara odaklandıkça da kendi zihninin artık susturmak, ruhunu konuşturmak istediği bir dönem, bir zaman, bir bilinçaltından geçirdiklerini söz konusu dedi bize canlar. Artık zihnini susturuyor, ruhuyla hareket, ruhuyla ilerlemek, endişelerini geride bırakmak istiyor. Hayal kırıklıkları çok da olsa hayatında yaralarını inceliyor ve o yaraları iyileştirmek için bir çaba içinde olduğunu şimdiki sürecinde bize söylüyor bu insan canlar. Devam edelim. Evet, bakın eyleme geçmek istiyor. Artık durgun sürecin sonuna geldiğini, bu durağanlıktan çıkan bir aklınızdaki kişilerinin sona geldiğini, kısmetindeki kişinin yani sana doğru gelecek olan bir aklınızdaki kişiler mevcut. Artık eyleme geçiyor. Duygusal o dönemine giren aklınızdaki kişiler o durgun sürecin sona erdiğini, kısmetimdeki kişi yani sana doğru gelen ben eyleme geçmek istiyorum. Çünkü henüz gerçekleşmemiş şeyler var. Gerçekleşmemiş şeyler için kaygı duyan ve endişelenen bu aklınızdaki kişiler çok fazla gereksiz panik yapıyor, tasalı oluyor ve bir türlü böyle anksiyete yakın durumlarının söz konusu olduğunun bilincini yaşasa da bu endişelendiği konu bir takım aranızda ya da kendi hakkında dedikodularının ortaya çıkması, iyiliğinizi istiyormuş gibi yapan insanlar sizin aranızı bozmuş vaziyette olduğundan dolayı bu insan bu dedikodulara ya da sizi de maruz bıraktıysa orada artık bir iyileştirmeyi istediği bir dönem. Bu dedikodulara da artık engel olmaya çalışıyor olabilir. Aranızda dedikoduları bitirmek de isteyen bu insanları, aranızı bir bozan bir üçüncü kişi varsa, dedikodular varsa bunları temizlediğini, bir ileri bir geri tekrar eden aranızdaki konuları ve durumlardan arınmak istediğini, Ve buralardan kurtulup temizlemek isteyen de bir aklınızdaki kişiyi görmekteyim canlar bilinç altında. Bu dedikodulara mail vermeyecek. İleri bir geri tekrar eden konularınızı tamamen bitirmek istiyor. Durgun sürecin sona ermesini ve sana doğru eyleme geçmeyi planlayan bir bilinçaltı görüyoruz burada. Turan. Turan, Allah seni Turan. Bu Turan biraz çapkın bir insan olabilir aklınızdaki kişiler canlar. Bu çapkın olan aklınızdaki kişiler flörtöz de olabilir. Yani kalbi sizdedir ama insanlarla karşı cinsten konuşmayı ve eğlenmeyi seven bir tip olabilir. Turan biraz öyledir canlar. Ve bu kişi sizinle buluşmayı çok istiyor. Bu eyleme geçecek olan bu Turan sizinle buluşmak isteyebilir. Size bir teklifte gelebilir. Bu aranızdaki konuları iyiye götürmek için çabaya girebilir. Bu insan ne bileyim dediğim gibi flörtözlüğü seviyordur. Aşık olmayı seven ve çok aşık olursa bu insan, size bu insan gerçekten aşık ise sizi bırakmaz, pes etmez. Sizi bir prenses gibi hissettirebilir. İlk zamanlar olmuş olabilir ve bu kişinin hukuksal bir süreci varsa onun devam ettiğini, bu nedenle elinin kolunun bol bağlı olduğunu ve bu insan sizi gerçekten sevdiyse bırakmıyor olabilir canlar dedi bize. Ve bu gerçekleşmemiş olaylar ve durumlardan sizinle ilerleyemeyişi, size bir türlü eylemlerinde tam istediği gibi gelemeyişinden dolayı gözyaşı dökmüş olabilir. Ruhani bir çöküntü olabilir bu insanda. Ve bu insan canlarım bilinçaltı korkularıyla, bilinçaltı sıkıntılarıyla uğraştığı şu süreçte kaygılı olduğunu, kaygılı oldukça da korkularının gün yüzüne çıkması olsa da bu dedikodulara artık maruz kalmayacağını, bunların önünü keseceğini, bu kişi sizinle tekrar size sahip olmak için çabaya gireceğini, size aşık olan bu insan, sizi seven bu kişi artık somut bir adım, size bir özür teklifiyle gelmeyi planlıyor oluşunu da bize söylüyor elmas kartımız. Ve bu insan cidden bir somut adımla size gelmeyi planlıyor. Size bir teklif ve bir özürle gelmeyi planlayan aklınızdaki kişiler artık her şeyi şu an her şey bunun hayatında burnundan gelmiş vaziyette. İlahi adalet tecelli ettiği bir dönemde.
Ve bu kişinin her şeyi burnundan geldiği, onu sürekli sizler tersliyor olabilirsiniz. Ve bunun kalbini kırmış da olabilen sizler mevcutsunuz. Bu insanı artık tersliyor, bu insana yüz vermiyor, bu insana hiçbir şekilde artık sevginizi belli etmiyor oluşunuzdan dolayı bu insan şimdiki sürecinde narsist bir bencil oluşunun farkına sizler vardığınız için evliliğe hiçbir zaman sıcak bakmadığından ve bunları sizler farkına vardığınızı iyi bir tam anlamıyla ilişki istemeyen bu aklınızdaki kişi size sürekli ne bileyim bahanelerle geliyor. Çok övüyordur belki kendini. Sizler bu durumdan sıkılmış olabilirsiniz. Kendini bir ne bileyim çocuk gibi size çocukmuş gibi sizin karşınızda oluyor olabilir. Sürekli kendini acındırıyor olabilir. Sürekli size karşı ne bileyim masum ayağı yapıyor olabilir. Ama bu insan çok fazla strateji yapıyor. Çok fazla kendini sırf bu size kur yapmaları, ne bileyim size acındırmaları sırf aslında çok çakal, çok tilki bir adam olabilir, tilki bir kadın olabilir. Çok şeytani yönleri de olan bir aklınızdaki kişi var. Ve bu sırf kur, ne bileyim size acındırmalarından dolayı siz buna acındırır, acır ve tekrar kabul edersiniz düşüncesiyle yaklaşacak, stratejiyle gelen bir aklınızdaki kişiyi burada görüyorum canlar. Çok çakal bir insan var karşınızda. Ama sürekli de gözü size stokluyor olabilir, sizi takip ediyor olabilir. Yani hatalarını hiçbir zaman kabul etmiyor olabilir. Sosyal medya üzerinden sürekli ne bileyim arkadaş edinip konuşuyor, sohbet ediyor, muhabbet ediyordur. Kişiler sayıları yükseliyor, azalıyordur. Bunlar bile size bahane ediyordur. Kendileri çıkıyordur, kendileri şöyledir. Çünkü biraz flörtöz bir yapısı var. Çünkü kendi hatalarını kabul etmiyor. Size gelince ne bileyim şey yapıyor, direkt kur yapıyor, kendini acındırıyor ve sizler de bu durumları anlamaya çalışıyor. Sizler anlayamadıkça da, sinir oldukça da geri duruşlarınızın olduğunu burada söylüyor canlar bilinçaltından. Artık size karşı enerji dolu bir bağla hisseden bu aklınızdaki kişi bilinçaltında Ve bunu size tekrardan ellerimizin kavuşacağını biliyorum diyen bilinçaltında seninle tekrardan buluşmak, eyleme geçecek olan ben seninle tekrardan buluşacağıma inanıyor ve güveniyorum. Ay yani bilinçaltı korkularıyla kalbini dinlediğini, kalbinin sesini dinleyen, ihtiyaçlarını onun artık yani ihtiyacı olan her şey aslında kalbinizin derinliklerinde olduğunun bilincini yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Artık kalbinin çağrısına kulak verdiği bir bilinçaltından geçen aklınızdaki kişi ilahi bir zamanlama içinde oluşu, sabırlı oluyor. Sabırlı olmak istediği ya da sabırlı olduğu şu süreçte koşullar çünkü tamamen hazır olmadığından kaynaklı hiçbir şey gerçekleşmez. Çünkü koşullar hazır değil. İlahi zamanlamaya güvenen ya da güvendiği şu süreçte siz bunun bir hazinesisiniz aslında. Beklemediğiniz bir anda bu ilişkiye şans tekrardan sistem tarafından, ilahi tarafından verilecek. Her şeye tekrardan sizler bu insana tekrardan kavuşma isteği ve arzusu içinde olurken o insanda aslında siz hazinesisiniz ya, mutlu olabileceğini, hayırlı bir zamanda, hayırlı bir dönemde tekrardan bu ilişkinin başlangıcının ve ilahinin zamanın geldiğinde olabilecek, buluşabilecek ya da kavuşabilecek bir ilişki mevcut bilinçaltında. Sizinle bu tekrardan buluşmak adına süreci uzatıyor olabilir. Süreç ne kadar uzun olursa olsun o süreçte öğrendiği, bir kalbini dinlediği, kalbini dinledikçe de arkadaşlar kalbinden geçenleri artık hayata geçirmek istediğini, çünkü kalbinden geçenler somut bir adım, sizden bir özür dilemek, size bir teklifle gelecek olan bir aklınıza kişiyi görmekteyim burada canlar. Bu kişi çok fazla kurnaz, bu kişi çok fazla tilki, bu kişi çok fazla çakal olabileceğini ve bu nedenle stratejiyle size yaklaşmış, yaptıklarını hiçbir zaman kabul etmiyor. Aksine daha fazla kendini savunmaya geçtiği bir bilinçaltından geçirdiklerini bize söylüyor aklınızdaki kişiler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın canlar.